Bugün Nevşehir'de 14 kişi vefat etti. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde ikamet eden Şerife Gülcan geçirdiği rahatsızlık sebebiyle yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına müteakiben Ziraat Odası Taziye Evi'nden kaldırılıp Zir Mahallesi'nde kabristanlığında defnedildi. Ortahisar kasabası halkından merhum Hacı Mehmet Tombak'ın eşi Fatma Tombak vefat etti. Merhumenin cenazesi Ankara'da toprağa verildi. Nevşehir merkeze bağlı Uçhisar kasabası halkından Ali Kavak vefat etti. Merhumun cenazesi öğlen namazına müteakiben Yazı Camii'nden kaldırıldı. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet eden Necmioğlu Mehmet Tanrıverdi yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Kozaklı Doyduk Köyü sakinlerinden rahmetli Memişoğlu Mulla Mustafa Onay vefat etti. Cenazesi öğlen namazına müteakiben Kozaklı Merkez Camii'nde kılınıp Doyduk Köyü'nde defnedildi. Kozaklı'da Halk Eğitim eski müdürlerinden Karahasan kasabasında uzun yıllardır öğretmenlik yapan Muzaffer Kaya geçirdiği rahatsızlık sebebiyle yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Nevşehir Nene Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kız Pansiyonu aşçısı Kemal Sayın kalp krizi sonucu vefat etti. Merhumun cenazesi gün içerisinde toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesinden gardiyan Yusuf Ziya İnce kızı Gülserin İnce vefat etti. Merhumenin cenazesi ikindi namazına müteakiben Avanos'ta toprağa verildi. Derinkuyu Yeni Mahalle'den Ahmet Eşi, Nalburi esnaflarından Yusuf Kızıltepe'nin annesi Ayşe Kızıltepe Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi öğlen namazına müteakiben Bayramlı Camii'nden kaldırıldı. Nevşehir'in Derinkuyu Namık Kemal Mahallesi'nden Hüseyin eşi Zeynep Aplak vefat etti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına müteakiben Cumhuriyet Camii'nden kaldırıldı. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Mustafa Paşa Köyü halkından merhum Azem Topaç eşi Şahin kızı Şükriye Topaç Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi öğlen namazına müteakiben toprağa verildi. Ürgüp ilçesi halkından İzzet kızı Asuman İlhan vefat etti. 46 yaşındaki merhumenin cenazesi öğlen namazına müteakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Kabaklıönü Mahallesi halkından Fikret kızı Şükran Çıtak 80 yaşında vefat etti. Merhumenin cenazesi ikindi namazına müteakiben Ürgüp'te toprağa verildi. Nevşehir merkeze bağlı Göre kasabasından 75 yaşındaki İbrahim Ot, 2000 Evler Mahallesi'ndeki ikametinde yaşamını kaybetti. Merhumenin cenazesi otopsi işlemlerinin ardından toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.